Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Senin Haritan serimize devam ediyoruz. Başla demiş, timeset 1 yap. Hikaye, evet. Normal bir günde bir tane creeper varmış. Bu creeper dünyayı patlatmak istiyormuş. Bunu duyan köylüler hemen yardım istemişler senden. Ve senden bu creeperlar dünyayı yok etmeden. Onu öldür. Evet. Kırarak alıyorduk, doğru. Haritayı yapan arkadaş, teşekkür ederim haritayı yaptığı için bana ama hikayeyi çok basit yapmışsın. Keşke biraz daha uğraşabilirdin hikayeyi. Ama harita umarım eğlencelidir. Eğlenceli gibi duruyor zaten şuraya şöyle bakarsak. Bu map'te neler var? Parkur, savaş, labirent, soru, creeper'lar öldür, sürpriz ve istekler. Evet. Kurallar: bir survival oyna. <laughs> Survival oyna. Survival yazmış. İki normalde oyna. Hard yaptım, bir dakika. Evet, easy. Başla, timeset 1 yap. İlk önce timeset 1 yapalım. Sonra başlayalım. Şurası mı bitecek yer? Evet. Acayip basit bir parkur bizi bekliyor. Ama basit parkurları çok severim. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın. Parkurları sevmiyorum değil. Sadece çok fazla parkur yapıyorsunuz. O yüzden sıkıldım. Normalde parkurları seviyorum. Savaş zamanı. Aha, zombiler çıkmaya başladı. Şimdi labirent zamanı. Bir dakika, ilk önce şunları mı öleceğiz? Ama bunlar dışarı çıkmıyor ki. Çok basit o zaman. Şu taraftan kimse çıkıyor mu? Bu taraftan kimse çıkmıyor. Bu taraftan çıkıyorlar da bunlar da bana zarar veremiyor ki. Çok kolay bir savaş. Bu kadar herhalde. Şu zombi etlerinden bir tanesini yiyip gidelim. Evet, şimdi labirent zamanı. Hadi başarılar. Teşekkürler. Şimdi labirent konusundaki şanslılığımı hepiniz biliyorsunuz. Bence şuradan gidersek çıkarız gibi geliyor. Hayır, <laughs> çıkmaz sokak. Şanslılığım bozuldu. Hep ilk seferde buluyordum. Bulamadım. Geri döndük mü? Şuradan gitmeyi deneyelim bir de. Slime sesi çok gıcık geliyor şu an. Çıkmaz sokak mı yine? Hayır. İki yol ayrımına girdik. Bence buradan gideceğiz. Aha, bulduk. Evet. Şurada bir şey var mı? Bu taraftan gelsek de buluyor muymuşuz?
Neyse en iyisi çıkalım da. Tebrikler. Anam! Anam! Şu creeper! Creeper! Creeper git creeper! Creeper patlatırsa burayı. Burada bir yapı var. Ha. Normal mi demişti? Özür dilerim arkadaşlar ama burada bir yapı var ve önemli bir şey olabilir. Çünkü bu benim çok fazla başıma geldi. Mesela senin oradan 3. bölüm müydü neydi? Orada bir Wither patlamıştı. Tüm yazılar gitmiş, tabelalar falan. Burada da bu patlasaydı bu yazılar gidecekti. Minecraft köyde kaç tane ev vardır? Şimdi soru yerine geldik. Yanlış bilirsen diyecekmiş galiba. Ölürsün falan mı diyecektin? Ne diyecektin? Minecraft köyde kaç tane ev vardır? 8 mi 10 mu? Şöyle düşünelim. Bence 8'dir. 8'dir inşallah. Hadi basıyorum, ne olacak? Bildin mi? Aferin, doğru cevap. Evet, cevap doğru yani. Şimdi Creeper'ları öldürme zamanı. Tuşa bas ve arkana bak. Lan ne oluyor? Slime'ları öldürme yanlısı değilim. Neyse şunu şöyle bir atalım şuraya. Burada bir sürü TNT var. Büyük ihtimalle basarsam patlayacak. Şurada ne var? Şimdi ikinci parkurda. Bu kadar TNT patlarsa beni gebertir. O yüzden benim planım şu. Buna bastığımda TNT'ler patlayacak olursa şuna basacağım direkt. Aha patlıyor. Patlıyor, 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 patlıyor. Kaç. Kaçtı mı? Ne taraf patlıyor? Aha. Abi buraya kadar geldi. Yuh. Yine parkur ama sonunda sürpriz var. Hadi bakalım, sürprizi görmek için sabırsızlanıyorum. Umarım parkura zarar vermemiştir ya. Vermiş. Parkuru patlattı. Parkur bozuldu, o zaman yapacak bir şey yok. Game Mode 1 yapıp şuraya geçeceğiz. Hatta bir tane daha Game Mode almamız lazım. Arkadaşlar böyle şeyleri düşünmeniz lazım. Bu kadar TNT koyuyorsanız ve arkana bak deseydim ben bir kere buraya gelemeyecektim. Ve de bu buraya kadar gelebiliyorsa önlem alman lazımdı yani harita yapan arkadaş. Daha haritayı yapanın ismini tam olarak bilmiyorum. Acaba haritanın sonunda yazar mı ki? Şurayı bile patlatmış, bakar mısınız? Zombi falan çıktı. Evet. Anam slime'lar hep geldi. Aha büyük slime. Tünelin sonunda sürpriz var. Hadi tünelin sonuna gidelim. Şunlara bassak mı?
Abo. Aa, buraları falan hep patlatmış o bomba ya. Cidden böyle olmaz ki. Sürprizden sonra sağ tarafa okursan sevinirim. Sürpriz. Tuşa bas ve arkaya bak demiş. İlk önce şunlar patlayacaksa bir ilk önce şuna bakalım. Bir SimCity videolarını daha çok gelmesini istiyorum. Oynadığın için teşekkür ederim. SimCity videoları daha çok gelir. Siz istiyorsanız çekerim. Niye çekmeyeyim? Bir dahaki hayran haritasında görüşmek üzere. Oyundaki adım Lexa23. Bir çekilin ya. Arkadaşlar hadi tamam. Adım Doğukan Tetik. Teşekkürler Doğukan Tetik. Bana bu haritayı yaptığın için sana teşekkür ederim. Seni seviyorum KutsalGörev. Güle güle. Ben de seni seviyorum Doğukan Tetik. <laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bana böyle bir harita yaptığınız için teşekkür ederim. Şimdi şunu tekrar bir temizleyelim havaya. Evet, basıyoruz. Aa, patlamıyor mu onlar? Şimdi bu neden patlamıyor? Acaba yine game mode'u alıp şey mi yapsak ki? Patlatsak mı? Hatta game mode'da kalayım da ölürüm falan şimdi. Patlayacak. Evet, büyük ihtimalle yazı falan var bunun içinde. Bakalım bakalım ne varmış. Evet, kesinlikle survival'da kalsaydım ölürdüm. Mine. Yazın içinden Mine çıktı. Minecraft falan mı yazacaktı yoksa Mine tanıdığım bir arkadaşım mı Doğukan? Neyse. Bugünlük de bu kadar galiba. Harita bitti sanırım. İşte dediğim gibi şurada parkur yapamadım mesela şuradaki bombalar yüzünden. Bir de ben burada kalsaymışım. Şansıma burası patlamamış. Allah'tan ama kesin ölürdüm zaten, patlamasını boş verin. O zaman bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.